Ben bin dokuz yüz altmış doğumlu Mustafa Fırat, Dernekli Mahallesi'nde yaşamaktayım. bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana bu domatesi ekmekteyiz. Çimlendirilmiş olarak tohumları Nisan ayında çimlendiriyoruz. Çimlendirdikten sonra Mayıs on beşten itibaren bahçe dikmeye başlıyoruz. Bu domates dedemizden, nenemizden kalma tohum. Her yıl devam ettiriyoruz. Kendimiz alıyoruz. Çekirdekten çimlendiriyoruz. Yerimizin mevki olarak altı yüz elli yedi yüz rakımda yetiştiriyoruz. Bizim bu pembe domatesi bahçemize kadar gelip alıyorlar. Bir de salı, cumartesi günleri köyümüz meydanında domates gelip isteyen alabilir.
Kendi ürünlerimiz organik. Yaylada yetiştiği için hayvan gübresiyle yetiştiriyoruz. E, havası da güzel, yayla havası.